Bu sabah teftiş yok askerlerim. Her isteyene gofret. Bu son gofretimiz ona göre. Artık her sabah görüşemeyeceğiz.
Neden?
Çünkü fabrikayı işten attım. <laughs> Bir daha benimle çalışmayacak. Al bakalım, al bakalım sen de, al bakalım sen de, al bakalım.
Şuraya gidelim.
Siz işinizi bitirene kadar ben şu üniformaları teslim edeyim geleyim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Al Rüya, yarısına kadar doldur.
Aa, kendin doldursana.
Aa, ben o suya elimi süremem.
Ya, neden çevre mühendisliğine girdin o zaman?
Suya elimi sürmeden numune alabileceğim biriyle arkadaş olmak için.
Çok dürüstsün.
Öyleyimdir. Ay dikkat et, üstüme sıçratma Rüya.
Nerede kaldılar?
Ne bileyim ben, geç kaldılar. Ha, aldınız mı?
Ah!
Aldık.
Aldık.
Ah.
Aldım.
Laboratuvarı ayarladık. İrfan Hoca tahlil için bize yardım edecek.
Rüya ıvır zıvır işlerle uğraşırken ben de çok önemli bir araştırma yaptım. Dere kenarında oynayan çocuklarla konuştum. Bu yıl iki çocuk daha Osman gibi hastalanmış.
Çocukların aileleriyle de görüşecektik ama Ayten Hanım'ı ikna edemedik.
Ay çok çamurlu bir mahalle Armağan, kıyafetim müsait değildi.